Samandıra'da evet 2-0'lık galibiyet. Pelkas attı herkes, yani takım içinde ya da işte Pelkas mutlu. Ama bu enerji tribünde maalesef yok, göremiyoruz. Yani Fenerbahçe taraftarı dün bomboştu stat. Normal şartlar altında kafaya oynayan bir Fenerbahçe'de dünkü maç herhalde kapalı gişe olurdu. Sen de aynı fikirdesin. Neler oluyor Sarı lacivert takımda? Bir teknik adam arayışı elbette var. Belki Ozan Zeybek ya da belki Zeki Uzundurukan da sana ilaveten soru sorabilirler. Ben böyle bir giriş yapayım, sana bırakayım.
Yani Aykut deyince şunu söylemek gerekiyor. <laughs> Fenerbahçe'nin her köşesi büyük bir karmaşıklık içinde, büyük bir karışıklık içerisinde. Yani şöyle söyleyeyim, taraftar, yönetim, başkan, futbolcular, işte kongre üyeleri, spor yazarları, spor yorumcuları, böyle herkes birbirine karşı başka bir konuyla ilgili kızıyor, başka bir konuyla ilgili sıkıntılar var ve müthiş bir kaos ortamı, kavga ortamı. Dün statta yaşanan da tam olarak buydu. Teknik direktör arayışına birazdan geleceğim ama dün statta olanlarla başlayalım. Tabii maçın başladığı andan itibaren protestolar da başladı. Hatta öncesinde de başladı. Hani sayı tabii ki azdı ama şunu da söylemek gerekiyor. Bir kesim taraftar zaten protesto etmeye geldi. Bunu da hani böyle gizli saklı yapmadılar. Hatta kulüpte hemen maç öncesi bir açıklama yaptı. Hani protestolara karşı bir tepki vermeyin, bir tavır, hani kavga çıkmasın uyarısı yaptı. Neyse ki dün tribün içinde çok bir kavga durumu olmadı, onu söyleyelim. Ama protestolar oldu. Şimdi başkana çok tepki var. Bütün sorumluluğu başkanda görenler var. Ama ikinci yarıya doğru bu biraz daha futbolculara döndü bu protestolar. Ve bu futbolculara dönmesinin sebebi performans temelli değil. Orada sadece Serdar Dursun performans temelli bir tepki gördü. Hani onu da çok anlayamadık ama hani o performansla alakalı bir tepkiydi. İrfan Can ve Mert Hakan Yandaş'a verilen tepkilerin sebebi şu. Kamuoyunda özellikle bazı spor yazarlarının çok defalarca tekrar etmesiyle de bu algı oluştu. Pereira'yı Mert Hakan Yandaş, Mesut Özil, İrfan Can Kahveci gibi isimler gönderdi algısı oluştu ve bundan dolayı futbolcular tepki gördü. Yani burada futbolcular da bu durumdan çok rahatsız. Evet, şunu bir kere söyleyelim. Pereira'nın sisteminden, oynattığı oyundan, ilişkisinden bu oyuncular rahatsız mıydı? Evet, rahatsızdı ama ya sanki sadece bu oyuncular rahatsızdı, bunlar bir şeyler yaptı kısmı çok yanlış. Hep söylüyorduk. Takımla Pereira arasındaki ilişki açılıyor, açılıyor. Bu oyuncularla alakalı değil. Yabancı oyuncularda da aynı şekilde.
Yani ne bileyim Sosa'sı, işte Pelkas'ı, yani Pereira adım adım zaten takımı kaybetti o ilk 3 haftadan sonra. Her gün geriye gitti takımla arasındaki ilişki. Bu yüzden dünkü tepkilerin sebebi buydu, bu düşüncelerdi. Ama bu düşüncelerin dayandığı temeller hani ne kadar gerçekte var orası tartışmalı. Dediğim gibi takımla Pereira, hani şimdi Mert Hakan, İrfan, Mesut hocayı yedi düşüncesini oluşturan şeylerin, sıkıntıların tamamı birçok yabancı oyuncuyla da vardı. Bunu anlatmak gerekiyor. Futbolculara olan tepkinin sebebi dediğim gibi performans değil buydu. Bunu dün akşamdan not olarak vurgulamak gerekiyor. Bunun dışında futbolcular tabii ki özellikle yerli, yani olayın nasıl ne cereyan ettiğini anlayan futbolcular rahatsızlar bu ortamdan. Bunu da çok net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Dün başkanın açıkçası ben açıklama yapmasını bekliyordum ama yani yapacaktır. Artık başkanın neler söyleyeceği, hani bu işlerin nereye gittiğini belirleyecek noktasına geldi camia. Çünkü çok yüksek bir tepki var dediğim gibi ve bu tepki de dinecek gibi de gözükmüyor. Dün bazı olaylar yaşandı. Bu konuyu işte stada giremeyenler oldu. Bunun altında yatan sebepler yönetimle alakalı mı, başka sebepler mi? Burası hala net değil. Biz de araştırıyoruz. Şey yapmaya devam ediyoruz. Bu konu hakkında bilgi edinmeye devam ediyoruz. İşte ısıtıcılar yanmadı. Dün hava biraz daha sıcaktı. Bunun işte protesto ediliyor diye ışık ısıtıcılar yakılmadı gibi bir söyleme oldu. Protokol tribünde yanıyordu. Protokol tribünlerinde her zaman biliyorsunuz böyle ekstra önlemler olur ama hani stadın geri kalanının bununla alakası yoktu. Sonra tepkiler olunca ikinci yarıda yandı. Yani böyle bir sürü kaos içeren konu başlığı var. Bunun altında da başkan teknik direktör arıyor. Başkan bu operasyonu kendisi yönetiyor. Açık konuşmak gerekirse de bu konuda yine kapalı bir iletişim, kendi tarzında bir iletişim izliyor. Ama biz de dışarıdan daha çok haberler almaya çalışıyoruz. Konunun muhataplarından haberler almaya çalışıyoruz. Yani burada Löw gibi yüksek profilli bir teknik adamın ikna edilme çabası olduğunu söyleyebiliriz. Düşünce bu yönde ama Löw'ün de buraya sıcak bakmadığını çok fazla söyleyebiliriz. Bilic isimli, İsmail Kartal ismi, bunlar gündeme geliyor gidiyor ama başkanın yabancı bir iki yüksek profilli teknik, yani daha yüksek profilli diyeyim, hani tartışılır sonra isimler çıkıyor, bu yüksek değil vesaire gibi yorumlar geliyor. Birkaç farklı isimle daha kişisel olarak görüştüğünü söyleyebiliriz. Hani hedef yeni sezon, yani ikinci yarı çalışmaları başlamadan bu işi bitirmek ama hani net olarak biter de diyemiyorum. Dediğim gibi başkan bu birkaç gün içerisinde bence bir artık açıklama yapacaktır. Onun devamında biraz daha bu konu netleşecek gibi gözüküyor sevgili Aykut İnce.
Zeki abi sorunuz yoksa her şeyi anlattı.
Her şeyi anlattı. Yani biz de kendimiz konuşuruz.
Peki, çok teşekkür ederiz Ahmet Selim. Ağzına sağlık.
Yani Löw odaklı diyor ama Ahmet Selim, ama Löw'ün de hani buraya sıcak bakmadığını söylüyor.
Yok, yani sıcak bakmadığı şeklinde değil.
Muhabir arkadaş.
Yani birinci tercihi değil Löw'ün. Az önce de söyledim. Onun daha büyük hedefleri var ama herkeste aynı soru var. Ya işte Löw kulüp takımlarını çalıştırmadı. Genelde milli takım teklifi yok Löw'e. O da kulüp takımı çalıştırmak istiyor. Dediğim gibi birinci tercihi İspanya. Ya Türkiye'yi niye kabul edebilir yani? Sonuçta çok cazip bir teklif getirirsin ama Löw ve ekibi, ona sunacağım bütçe, proje çok önemli. Şimdi orada sıkıntılı bir bütçeyle, sıkıntılı bir projeyle gidersen kabul etmez. Bu arada Ferdi Kadıoğlu'nun menajeri sözleşme görüşmeleri için İstanbul'a geliyor. Hollandalı menajeri. Şey diyor, Philip Cocu hala Fenerbahçe'yi unutamadı. <laughs> Yarım kalan bir hikayesi var, tamamlamak istiyor. Hani yöneticiler de menajere şunu söylüyorlar. Hani dersin ya dalga mı geçiyorsun sen tarzı. Biliyorsun Fenerbahçe'den sonra Derby County'ye geçti. Orada da skandal, başarısız oldu. Çok başarısız, işsiz. Yani Philip Cocu şu anda işsiz. Hatta Beşiktaş'a da önermişlerdi Sergen Yalçın bıraktığında. Menajer öyle bir espri de diyebilirsin ya da işte boşta bak yani Fenerbahçe'ye tekrar getirebilirim tarzında bir şey söylemiş. Fenerbahçeliler sadece gülmüşler, onu da söyleyeyim. Alex de Souza konusu var. Alex de Souza ile ilgili şu, Sao Paulo U20 takımını çalıştırıyor. Şu anda UEFA A lisansı var. Pro lisans aldığı şeklinde haberler yaptık ama araştırınca gelen bilgi şu. Bizdeki gibi hemen oldu bittiye getirmiyorlarmış Brezilya'da pro lisans kursunu. Uzun soluklu, yaklaşık bir yıl süren bir pro lisans kursu var. Şu anda o pro lisans kursunu bırakıp gelmiyor. Brezilya'da da 2 yılda bir açılıyormuş pro lisans kursu. O yüzden onu bitirmeden de hani öyle bir durumda zor olduğu söyleniyor. Çünkü orada daha donanımlı şekilde bizdeki gibi 15-20 günde pro lisans belgesini vermiyorlar. Brezilya'da öyleymiş yani, çok daha zormuş, uzun soluklu bir sezon gibi bir kursu var Alex'in. Daha bitmemiş.
Yani
Ama bir takım çalıştırıyor.
öyle bir aşı tutar mı? Yani işte geçmişte burada başarılı olmuş oyuncular, işte Alex. Kimisi diyor ki mesela Zico gelir, belki Alex yanında olur, yetişir. Değil mi? Öyle de diyen var.
Zico kaç yaşında acaba şu anda?
Zico olursa yetişir.
Bir bakmak lazım.
Yani formül arayışı.
Ya Aykut yine nerelere dönüyoruz? Eskilere gidiyoruz yine.
Evet.
Aynı suda iki kez duş alınmaz.
Tabii tabii.
Şenes Erzik'in lafıdır bu. Bir UEFA FIFA toplantısında böyle muhabbet ediyorduk da. Şu mu gelir başkan, bu mu olur, şu mu teknik direktör? Aynı suda iki kez dedi duş alınmak futbolda da hatadır, normal hayatta da. Biz tabii bunları yeni bazı istisnalar var. Kaideyi bozuyor onlar. Fatih Terim gibi örnek vereyim. Şenol Güneş gibi. Hem milli takım hem çalıştırdığı kulüplere en az ikişer kez gidiyorlar yani. Yani Beşiktaş kulübüne baktığımda Şu anda ligimizde olan ve Süper Lig'de takım çalıştırmış artı çalıştırabilecek kenarda bekleyen 7-8 tane teknik adam yetiştirmiş Fenerbahçe bugüne kadar.
Beşiktaş.
Beşiktaş bugüne kadar. Yani Rıza Hoca, Sergen Hoca, Şifo Hoca, Ziya Doğan, Rasim Kara
Var, bir sürü var.
Biz
bir sürü var. Yani en çok yetiştiren kulüp Beşiktaş.
Beşiktaş.